Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brookhaven'da sapık takipçimi gözetleyeceğim. Arkadaşlar gerçekten şu an oyun çok güzel. Gördüğünüz gibi burada bir sürü insan var. Fakat videoya devam etmeden önce sizler de hemen alttan abone olup like atıp daha sonra yorumlara en sevdiğiniz yemeği yazmayı unutmayın. Bu sayede size kalp atabilirim. O zaman hazırsanız videomuz direkt başlasın. Arkadaşlar ilk olarak burada <laughs> şu an çok büyük bir kavga var. Gördüğünüz gibi burada bir şeyler oluyor. <laughs> Karakter falan değiştiriyorlar. Bir dakika şöyle arka tarafları bir kontrol edelim. Bu arada arkadaşlar gerçekten çok hastayım. Boğazım ağrıyor. Sizler de yorumlara geçmiş olsun yazarsanız gerçekten çok sevinirim. Abi şöyle bir bakalım etrafta şu an oyuna yeni gelen bir sürü kişi var gördüğünüz gibi. Şöyle Esmer Şekerim diye biri gelmiş. Melis gelmiş. Burada Azra falan var. Mardiniç var. Arkadaşlar şu an oyunda tamı tamına iki tane sapık takipçim var. Neden sapık olduğunu şöyle size göstereceğim. Şöyle chatte gördüğünüz gibi bir şeyler falan diyorlar lan, ne oluyor? Ya gelmesene abi, ne oluyor, bu kim? Şöyle arkadaşlar hemen koşalım üstüne, selam selam selam, şöyle selam yazalım, selam selam selam. Ben şimdiden gözetlemeye başlayayım. Arkadaşlar şöyle uzaktan şu an gördüğünüz gibi böyle birbirlerine yatağa at beni falan diyor Thanos'a. Şu an dibimizde selam Thanos arkadaşlar bir şeylerle falan konuşuyor. Az önce yatağa at beni dedi. Burası çok tehlikeli olmaya başladı. Burada ne oluyor oğlum? Oğlum hem sapık arkadaşlar hem de katil takipçim şu an. Bir dakika insanları kovalıyor. Orada da Thanos'la şu an konuşuyor. Thanos çıktı oyundan. Bir dakika şunları bir izleyelim. Şöyle bebek arabasını alalım arkadaşlar. Bunlar birbirlerini öldürüyorlardı. Neyse arkadaşlar biz şu ev kiminse onun içine bir girelim şöyle. O zaman ben şöyle evin içine bir saklanacağım arkadaşlar. Şöyle şuraya bir yere hemen oturayım şöyle. Arkadaşlar şöyle camdan bakalım. Ha, orada birisiyle konuşuyor şu an. Hatta şöyle sohbete de bakalım. Selam yazmış arkadaşlar. Arkadaşlar şu an chatte lütfen yatağa at beni falan diyorlar. Benim bir dışarı gidip onları kontrol etmem lazım. Şöyle dışarı gidelim. Burada 3 kişi şu an konuşuyorlar. Biraz uzaktan izlemem lazım abi. Beni de şey yapmasınlar. Kızı banladılar <laughs> arkadaşlar şu an. Arkadaşlar şu an chatte yatağa atın beni diyor. Bu kız banlandı da büyük ihtimal şu an şehrin ortasında. Hemen oraya gitmem lazım. Ne yapıyorlar burada lan, ne oluyor? Mıhım falan yazıyor, yerde sürükleniyor. Ben bunu bir sırtıma alayım. Abi bu bana sarı kafa gel diyor. Şuna yürü git yazalım. Bunlar işi de kafasını falan sarıyor. Siz ne yapıyorsunuz burada? Arkadaşlar şu sapık takipçimi sırtıma aldım. Bunu hemen götürmem lazım. Şöyle No 11'e gidelim. Aa burası neresi? Bir dakika ben şuraya hemen ev almam lazım arkadaşlar. Şöyle güzel bir ev alalım. Gelmeyin abi, yürüyün gidin. Katil burada. Kaç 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 kaç, katil gelme. La yürü gidin. Gelmeyin. Ben bu arkadaşı şöyle biraz uyutmam lazım. Abi şu an yerde sürüklenerek yatağa attım beni falan diyor. Abi sen ne diyorsun? Ben seni uyuman için bıraktım buraya ya. Arkadaşlar şu an ne oluyor? Birisi geldi bana silah sıkıyor. Baltayla birisi off mığım yazıyor. Biri baltayla beni öldürmeye çalışıyor. Abi kaç kaç. Hayır gelmeyin. Bir sürü sapık var abi, gelme lütfen. Git git, kafama silah sıkıyor. Aç kapıyı.
La yardım edin. Bak hayır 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 hayır. Aa! Abi gidin lütfen, gelmeyin peşimden ya. Ben şu üst kattaki kıza bakayım, hala yatakta mı yatıyor? Hala şurada yatakta yatıyor. Göstereyim size hemen. Bakın gördüğünüz gibi tam orada. Arkadaşlar şuradan göre göre bir şey yazdı chatte. Hemen gidip üste bakmam lazım ne yazdığına. Şöyle koş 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 bakalım ne yaz. Aa düştüm abi, koş. Bakalım ne yazmış. iPattys ya yürü git abi. iPattys kucak please ne demek abi Allah aşkına ya.
Ne diyorsun oğlum?
Arkadaşlar bu cidden tam bir sapık. Şimdi diğer sapık takipçimize bakalım. Şu bir tane ünlü Johnny olan arkadaşımızın yanına gidelim bakalım. Şu an buraya Pikachu gelmiş. Asya diye biri gelmiş. Abi sapık Pikachu'ya bakın, kıza sarılıyor. Shrek geldi oyuna, ne oluyor? Hayır katil geliyor. Katil yürü git. Geliyor Allah'ım ya Rabbim ya, tam sapık yemin ederim var. Kaç kaç kaç. Şöyle hızlandırayım şunu arkadaşlar. Bas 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 bas. Oha! Oha ne oluyor? Arkadaşlar bu kız yine bakın burada şu an iki sapık yan yana. Kıyafetleri de çıkarmış. Abi ne yapıyor bu burada? Hayır bu diğer sapık büyük ihtimal AFK şu anda. Bu ne yapıyor arkadaşlar? Burada kıyafetlerini çıkartmış. Abi kaç. Kaç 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 kaç. Vallahi ben bunlarla başlayacağım. Ben bu birazdan eve gitsin de öyle şey yapalım ya. No 11 aile RP. Hemen No 11 aileye gidelim. Hemen arkadaşlar şöyle ışınlanalım. Lan ne oluyor? Bu nereden geldi yine? Abi bir yürü git Allah aşkına. Benim evimin önüne ışınlanmış bir de hemen. Arkadaşlar gittikçe çoğalıyorlar bakın. Birisi daha geldi. Aysima falan geldi. Bu da geldi arkadaşlar. Bu da var. Bu, ne oluyor abi? Ben ortada kaldım sarı kafamla. Arkadaşlar bu erkek büyük ihtimal, karaktere baksanıza. Bir arkadaşımın söylediğine göre şu an bu evin içinde çok kötü bir şeyler oluyormuş. Benim bu evin içine hemen yatakta girmem lazım. Arkadaşlar şu an evin içine girdim, gördüğünüz gibi. Üst katta çok kötü bir şey oluyor. Size şöyle göstermem <laughs> lazım. Ne oluyor oğlum içeride? <laughs> Ne oluyor abi içeride? Kaç kaç kaç. Bunlar beni görmeden şöyle şuraya saklanayım. Ben dedim size ama videonun başında sapık takipçim diye. Arkadaşlar harbiden bunlar şu an son gaz devam ediyorlar. Az önce bir tane hile gibi bir şeyle ekranda gördüğünüz gibi fotoğraf var. Kamera gibi bir şey olup sızdım içeriye. Onların yazıları normalde gözükmüyor. Özelden konuşuyorlar çünkü. Arkadaşlar içeri gireceğim. Bakalım ne tepki verecekler. <laughs> Şöyle girelim içeri. <laughs> Fakat arkadaşlar videoya devam etmeden önce çok ucuza nasıl Robux alabileceğinizi göstereceğim. Hesabımdaki son videoya girip abone olup veya like attıktan sonra yorumlarda bir tane link var. Bu linke basıyoruz. Daha sonra kayıt oluyoruz. Kayıt olduktan sonra arama kısmına Robux yazıyoruz ve buna tıklıyoruz. Daha sonra gördüğünüz gibi çok uygun fiyata anında Robux alabiliyorsunuz. İsterseniz burada üyelerin sattığı ilanları da göz gezdirebilirsiniz. Burada da gerçekten çok ucuz. Çekilişler kısmı var. Buna bastıktan sonra da burada gördüğünüz gibi bayağı çekilişler. Bunlara da katılabilirsiniz. Açıklamada ve yorumlarda link mevcut. Siteye girip kayıt olabilirsiniz. Hadi videoya devam edelim. Ya arkadaşlar beni banladılar şu an. Kafayı yemek üzereyim ya. Ban yedim. Şöyle onların evini biraz daha gitmek istiyorum. Şöyle bak lan ne oluyor orada? Abi bizim diğer sapık kız dans ediyor kapının önünde. Arkadaşlar bir dakika ben gizlice şöyle yukarı çıkayım. Belki yukarıdan bunları izleyebilirim. Şöyle hemen gidelim. Abi birisi daha geldi bir dakika. Ne oluyor?
Arkadaşlar şu an iki tane adam erkek evin içine girmeye çalışıyor. Camdan izleyebilir miyim bir dakika? Aha izliyorum dur. Arkadaşlar girip çıktım. Bu hala burada dans ediyor. Deli bu. Benim şöyle bunları üstten izlemem lazım hızlı bir şekilde. Şöyle girdik, gördüğünüz <laughs> gibi hala devam ediyorlar. Abi bunlar kafayı harbi yemiş. Örümcek maskesi falan var. Aa evin bahçesinde biri. Gel kardeşim gel. Pencereleri falan da kapatmışlar. Bir dakika, bunu içeri sokmam lazım benim. Arkadaşlar kapının önü 4 kişi şu an. Şöyle yatak koyalım, hep beraber içeri girelim. Operasyon gibi bir şey. He arkadaşlar çekildi, şöyle koyalım. Aha gelin gelin, baskın arkadaşlar, baskın. Baskın atıyoruz. Gel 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 gel. Çıkart kıyafetleri. Gel lan, nerede? <laughs> Ya yine ban yedim ya, kafayı yiyeceğim. Arkadaşlar şehir merkezi yanıyor. Arkadaşlar polishane yanıyor, polishane ne? Aa, arkadaşlar hızlı bir şekilde acil gitmem lazım. Çiftlikteler. Çiftlikte çok kötü şeyler yaşanıyor. Bu sapık takipçim var, harbiden kafayı yedirtiyor bana. <laughs> Arkadaşlar <laughs> abi ne? <laughs> Selam da yazdı. <laughs> SG yazdı bana. Neden yazdım ben de şöyle? Özel var <laughs> diyor. Ne özeli abi, neyse bunlara bırakalım da gidelim. Hatta bunları dibine ev alayım da evin içinden izlerim bari. Arkadaşlar benim aklıma bir şey geldi. Ben gideceğim şimdi, uçakla geleceğim buraya. Uçağı içeri sokacağım ki düzenleri bozulsun bunların. Arkadaşlar gördüğünüz gibi aldım şu an hızlı bir şekilde. Acil ama acil, benim gitmem lazım oraya. Bir tane de uçak var yukarıda da ben direkt oraya sokacağım bunu. Bas abi, bas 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 bas. Çiftliğin içine direkt. Yavaşla biraz hafif. Yavaşla. Şöyle hazırsanız giriyoruz. Girdim. Abi <laughs> selamünaleyküm. Şöyle üstten bir daha gireceğim. Şöyle arkadaşlar tam şuradan. Sakin ve yavaş bir şekilde. Bir anda hızlan. Yavaşladım. Çiftliğin içine gir. Aa giremedim lan. Aa girdim. <laughs> Tamam. Önlerini kapattım uçakla. <laughs> Uçak pisti gibi kullandım bunları. Arkadaşlar merdivende kim var? Yukarı doğru çıkıyor bakın. Arkadaşlar bir dakika. Üst tarafa çıktı o. Bunu görmek istemiyorum. Ya arkadaşlar oyundan attı tüm herkesi ya. Arkadaşlar yeni güncelleme geldi. Koş koş koş. Aa Brookhaven güncellemesi diyor. Arkadaşlar herkes buraya giriyor. Oha lan. Lan bu az önceki değil mi? Az önceki burada. Aa arkadaşlar buradalar. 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 <laughs> Arkadaşlar buradalar. Ali sen Ali bu, Ali Ali bu. Bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar. Daha fazla böyle gözetleme videoları istiyorsanız abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Yorumlara da en sevdiğiniz yemeği yazmayı unutmayın. Tekrardan dediğim gibi abone olun, like atın ve bildirimleri açın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşürüz.